Arkadaşlar merhaba, şu anda Vatan Computer'dayım. Ee, elimdeki cihaz göreceğiniz üzere Vivo X iki yüz F. Güzel, kompakt bir cihaz. Tasarımı sade ve gerçekten elde güzel oturuyor. Boyut olarak çok iyi. Özelliklerine biraz değinmek gerekirse üç nokta dört gigahertz'lik bir işlemci, on iki gigabayt RAM, Android on beş ve beş yıl güvenlik artı yazılım güncellemesi veriliyor. Cihaz şu anda Vatan Computer'da iki yüz elli altı gigabayt modeli elli üç bin T L. E, cihazda benim en çok dikkatimi çeken özelliklerden bir tanesi yüz zoom'luk bir kamerasının olması ve az önce, e, ben bu cihazı test ettim. Kamerası gerçekten güzel çekiyor. Yani şöyle söyleyeyim, elli üç bin lira verdiğinizde boyutuyla, teknik özellikleriyle sizi gerçekten mutlu edecek bir cihaz. Cihazın en büyük ve en önemli artılarından bir tanesini söylemek istiyorum. Arkadaşlar, şu küçücük cihazda altı bin beş yüz miliamper batarya artı doksan watt şarj. Yani bu, bu cihaz için gerçekten harika. Zaten bataryası büyük. Hızlı şarja aslında çok da ihtiyacı olur mu demeyin. Yani bittiği zaman dolmasını da hesaba katın. Bunun, e, özelliklerine bakarsak neler var? sekiz çekirdekli biliyoruz. I P X dokuz suya dayanıklılık da var. Kamerada yine video özelliklerine bakarsak dört K altmış p desteği var ve az önce çektim. Gayet güzel ve net çekiyor. Bunu belirtmek isterim. Diğer markalarda olmayan fakat bunda olan bir şey var mı? Şu Astro. Ee, Astro dışında bir şey görmedim. Yani elli üç bin lira için aslında birçok markadaki amiral modelden çok daha fazla özellik sunuyor diyebilirim. Bakın mesela arkası o kadar sade ki parmak izi bırakmayan bir yapıda ve kaygan. İki kamera olması sizi aldatmasın. Gerçekten kamerası çok iyi çekiyor. Boyutu çok ideal ki ben kolay kolay bir telefona böyle boyutu ideal demiyorum. Gerçekten boyut olarak çok iyi. Yani iki tane telefonum olmasaydı bunu muhtemelen alırdım. Dediğim gibi Vatan Computer'da gördüm bu cihazı.
İşlemci, RAM, ROM, batarya, şarj adaptörünün hızı, bunlar gerçekten üst seviye cihazlarla yarışır seviyede. Bunun dışında oyun performansları da kötü olacağını düşünmüyorum. Çünkü bu kadar yüksek özelliği olan bir cihazın kötü bir performans göstermesi pek de imkanlı görünmüyor. Ee, benzer özellikler bir adet üç nokta dört, üç adet iki nokta seksen beş, dört tane de iki gigahertz. Yani şarj tasarruflu bir işlemci sıralaması yapılmış. Bu da güzel bir şey. L P D D R beş X çok eski değil. Yani, e, ben zaten dediğim gibi öne çıkan özelliklerini göstermek istedim. Bunu tavsiye eder miyim? Evet, tavsiye ederim. Zaten beş yıl Android, beş yıl güvenlik güncellemesi olacak. Sizi uzun süre götürür diye düşünüyorum. Ayrıca baktığımız zaman Vivo, e, diğer modellerini ben kullanmış birisi olarak söylüyorum. Bu cihaz memnun bırakır. Yorumlarınızı bekliyorum. Farklı fikirleri olanlar da yorumlarda kendini belirtsin lütfen.